Bakın. Dök zülfünü meydana gel, sür atını ferzana gel, al daireni hengama gel, bülbül senin, gülşen senin, yar aman aman. Aşıkınım hayli zaman, dil muntazır teşrifine gel aman. Şimdi provalarda dinlemiştim. Baş tarafta utla kanun bir giriş yapıyorlar. Ondan sonra cumhur bütün arkadaşlarım iştirak ediyor. Kapatın gözünüzü. Arkadaşlarıma bırakın ve şefimize bırakın kendinizi.